Ay, cep telefonu.
Orada kaç kişi var abi orada? Bir kişi var orada.
Indiriyoruz, hadi bakalım.
Sana zahmet, size zahmet.
Bu da haber. Benim hanımın alayım.
Zeliha abla, arabam bu.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çevrecilik Bakanımız Murat Bey'e, Çevrecilik Bakanlığı'na, herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun.
Gönüllerine düşmüş, beni layık bulmuşlar motora.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok memnun oldum.
Sizlere
Çok mutlu oldum gerçekten. Hayatımda aldığım en güzel hediye. Ben daha önce hiç hediye almamıştım.
ay kurban olurum, kurban olurum.
Zaten heyecanımı nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum yani. O kadar çok sevindim ki tahmin edemezsiniz yani. Hayatımda aldığım en güzel hediye bu.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Herkesin emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Arkadaşlar.
Plastik geri dönüşüm topluyorum. Ayrıca merdiven temizliği yapıyorum. Çünkü eşim hasta olduğu için çalışamıyor. Patronum bana yardım ederek aldığı motoru, hani geri ödemek şartıyla aldığı motoru hırsızlar çaldı. Park halinde çalındı. Ben sabah gittiğimde motoru yerinde göremedim. Dedim acaba arkadaş mı aldı motoru? Sonradan aklıma geldi. Anahtarlar bende, ruhsat bende. Onları aramamın hiçbir anlamı yoktu yani. Ben sonra karakola gittim işte, müracaat ettim motorumun çalındığına dair. Onlar geldiler, kamera görüntülerine baktılar. Sağ olsunlar. Beni zor durumda bıraktı hırsızlar. Ekmek teknemi çaldılar yani. Beni zor durumda bıraktılar. İnsanlara karşı eve ekmek götüremez oldum yani. Zor durumda kaldım. Bu üzüntümü nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. Yani ancak yaşayan bilir bunu. Çok zor durumda kaldım. Günlerce ağladım, artık psikolojim bozuldu benim. Sırtımda yaralar çıkmaya başladı. Tabii haliyle eşim rahatsız olduğu için eşim de üzüldü. Ben üzülüyorum diye. Çok mutluyum. Sevincimi tarif edemiyorum. Yeni motorum üstüne oturuyorum. İnşallah hayırlı olur. İnşallah daha güzel geri dönüşüm plastikler toplarım. Geri getiririm sizlere. Beklemiyordum açıkçası. Sürpriz oldu bana. Beklemiyordum. Hayatımda aldığım en güzel hediye. İlk hediye bu. Kimseden daha önce hediye almadım ben.
Hiç kimse benim yaş günümü dahi unuttular benim. Hiç kimseden hediye almadım. Gönüllerinden düşmüş, beni görmüşler fotoğraflarımı, gazetede haberlerimi, üzülmüşler. Bana bunu layık görmüşler. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün herkese. Gönül dostlarına. Yani nasıl ifademi nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Ben şu an sevincimden ağlamak istiyorum ama ağlayamıyorum. Artık bir haftadan beri ağlıyorum.
Yok, biz gül diye buradayız.
Gözümde yaş kalmadı.
Biz artık gül diye buradayız ama ağlamak yok.
Gözümde yaş kalmadı.
Biz gül diye buradayız. Artık ağlamak yok inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bundan sonra hep güleceğim sayenizde inşallah. Biliyorum artık herkes, devletim benim yanımda. Herkesin yanında inşallah. Biliyorum yani. Artık bundan sonra geceleri rahat uyuyacağım.
Gözyaşlarını duyunca çok üzülmüşler kendileri. Dün itibariyle Sayın Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız böyle bir hediye gönderdiler.
Evet. Ben söylemeyi unuttum heyecandan, kusura bakmayın.
Böyle bir şeye vesile oldukları için Allah onlardan razı olsun. Devlet büyüklerimizden Allah razı olsun. Ne güzel iki damla gözyaşımızın devlet büyüklerimiz tarafından görülebiliyor olması, bugün Zeliha ablamızın yüzünün gülüyor olması bizi inanılmaz mutlu etti. Allah'ın izniyle bir daha o tür bir durumlar inşallah yaşamayacağız.
İnşallah. Allah kimseyi yaşatmasın.
Zeliha ablamız bir daha ağlamayacak inşallah.
İnşallah ağlamayacağım.
Biz de bunun için elimizden geleni yapacağız inşallah, inşallah.
Size söz veriyorum.
Biz de çok mutluyuz. Sağ olun, var olun. Allah devlet büyüklerimizden razı olsun. Sayın Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bugün benim bayramım. Motorumu bana geri versinler. Benim onu ödeyebilecek durumum yok. Motorum olmazsa ben onun parasını ödeyemem. Lütfen Allah rızası için motorumu geri getirsinler bana. <laughs> Beni zor durumda bıraktılar. Ben 3 gündür uyku uyumuyorum. <laughs> Sırtımda yaralar çıktı. Yazık değil mi bana? Ben çöpten para topluyorum. Çöpten, çöpten kazanıyorum paramı. Yazık değil mi? <laughs> İnsansa Allah rızası için getirsinler motorumu. Davacı olacağım. Motorumu bana geri getirsinler. <laughs> Ben onu zor şartlarda para kazanıyorum ben. <laughs> Zor imkanlarda soğukta çalışıyorum. Ellerime bak. Her yerim yara bere içinde. Üzüntüden 3 gündür uyku uyumuyorum ben. Allah rızası için motorumu bana geri getirsinler lütfen.